Selam. Amanı. Ayşe, şimdi ben bu ormana geldim. Size korkunç hikayeler anlatacağım. Ama bazı hikayeler gerçek olduğu için. Ormanı şimdi size heyecanlandırayım. Kameramı kurup sonra ona gece oluyor arkadaşlar, ben hemen çadırı da kurup ona... O kız kimdi lan? Garip bir şey geldi bana ya. Neyse. Arkadaşlar ben biliyorsunuz biraz süslü bir insanım. Evet. Bir balonlar yaptım ve hazırız. Burada yani çok sıkı giyinmem lazım için. Yani hiç bakmayın. Şimdi aman kameram nerede lan? Kameram düştü ya. Kameram düşmüş lan. Durup dururken düşmesi beni şaşırttı. Lan durup dururken düşmesi beni çok şaşırttı ama neyse ben oturak. O sesleri duyan var mı lan? Aa. Ay, o nedir? Çadırımın arkasında bir şey geçti. Yalan değil. Kaydı alamıyorum, pardon. Şimdi okuyorum. Neyse, telefonu buradan neyse. Bakın arkadaşlar. Birinci hikayemiz. Ama bu gerçek. Yani Google'de buldum. Ormanın adını da buldum. Vahşi ormanmış. Bu ormana gelenler geri dönememiş. Yani ben de çok merak edip diye geldim. Bazılarının cinsiyetlerini bulurmuşuz. Ben biraz bu ormanı gezeceğim ama ayak mı tabii ki? Kim? Neyse. Hikayemiz buraya kadardı. Bu kadar. Neyse ben biraz kalkayım ya neyse. Kalktık arkadaşlar. Bizim hikayemiz şimdi buraya kadardı. Şimdi ben bu kamerayı kapatıp telefondan kayıt alacağım. Yani şimdi bakıyorum, aranıyorum bir şey var. Psst. Ona akşam o sesi duyan var mıydı? Kamerayı kapatıp telefondan kayıt alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çekiyor olabilirim. Çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Ama yani biraz kameradan masum ne yapsın? Şimdi beni görüyorsunuzdur. Hadi gelin. Ama ya ben bunları nasıl bırakayım? Neyse bir şey olmaz lan. Şimdi gidiyoruz. Lan ben nereden gelmiştim? Aşağı pst, pst.
Neyse. Pist, yukarıdayım. Ananı. Aşağı yukarıdan ses geliyor bu arada. Gidelim bakak. Yok yok ya. Korkak var. Neyse. Bu ne lan? Aşağı bu ne olduğunu biliyor musunuz? Bakın. Bir dakika. Arkadaşlar, böyle bir balta buldum bu arada. Bakar mısınız baltaya? Ben bunu aşağı atacağım lan. Aşağı o ne olduğunu bilmiyorum ama neyse, ben biraz korktum. Pist. Pist. Çok kötü sesler duyuyorum. Hoşuma gitmedi. Yukarıdan dayanamadım. Karap indim. Ay, o ne lan? Bir şey görüyorum ama siz göremiyorsunuz şimdi. Bir dakika. İstiyorsan yoruma.